Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG'deyiz. Yanımda Kayra var. PUBG oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu üçüncü videom, çaktırmayın. Bir önceki videolar güzel olmadı. Yani güzel olmadı dedim, hep öldük. Videoyu kapattım yanlışlıkla falan. <laughs> O yüzden oynayamadık arkadaşlar. Bu üçüncü video. Arkadaşlar aboneler konuşamadım. Bir önceki videom sayesinde 223 abone olduk ve o videoya 40 küsür like geldi arkadaşlar. Giriyor daha, dur girdim oyuna. Arkadaşlar sizin sayenizde çok daha büyüyeceğim ve 500 hedefim 500 abone arkadaşlar. 1,5 veya 2 ayda 500 abone olursam çok güzel olur arkadaşlar. Gidiyoruz oyuna arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu sefer Pochinki'ye falan atlarız inşallah yani adamların iyiliğine bari.
Bir de benim ya okumayı bilmeyen
Kesla. Oo arkadaşlar biz galiba yine bilmediğimiz yerlere atlayacağız.
Hayır abi
Ya Kayra bunlar bizi yer. Arkadaşlar biz o kadar iyi oynamıyoruz bu arada.
En öndeki kişiyi de takip ediyorum. Sana destek veriyorum.
Ben takip ettim bile. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Oo uçak güzelmiş be. Hayırdır bibiş. Ne yapıyorsun?
Topuncu yeniyor abi.
Çocuğum senin.
Gibi.
Evet arkadaşlar sola iniyormuşuz. Kayra'nın dediği gibi. Lugu lugu lugu.
Şunu
Amazabi kanniya. Nemma nemma kambiya.
İnşallah uçak
Bu neymiş be? Neymiş bu? 2024 yıllık popülerlik galaksi şampiyonu. Wow. Kral neymişsin sen? Oh, hadi bakalım dostum. Arkadaşlar 500 abone olmamız lazım. Bir önceki videoda neredeyse hiç konuşmamışım. Sesim bile gelmiyor. Olsun ya da 41 like falan olmuş ama hacı bir video olmuş. Neyse arkadaşlar bu video eğer 100 like olmaz yani bu videonun hedefinde olsun Kayra like. Ben 30 istiyorum. He?
Bence 40 ya. 40 yapılır abi. Çok kolay yapılır. 40 yapılır.
40 velet işi de işte.
Evet. Evet. Hadi 40.
Ben 50 olsun lan. Yok 50 de olmaz.
Yok abi.
Yok. Ama bak 25'i garanti.
Abi 35 like gelirse tahminen ne yapıyorsun bitti?
Hayır 35 değil 40.
40 tamam mı? 40 olsun. 40 gelirse ne yaparız abi?
Sen bilirsin.
Lan bizim bütün
Arkadaşlar yeni oyun serisine falan da başlayacağım.
Bence 40 like gelirse bir şey yapmayalım ama siz seçin ama 40 like gelirse yapalım. Olursa 100 şey yapalım.
Tamam yorumlara yazın arkadaşlar. Amazabi ganniya nemma nemma. Arkadaşlar bu arada ismini yorumlara yazan ismini okuyacağım arkadaşlar.
Abi like geldi. Bir tane şey
Ve abone oldum yazın altına. Yani abone olduysanız da yani yazın. Önceden abone olduysanız. O tam beni aynen. Benim daha tabancam var sadece.
Ha, tamam.
Çaktırmayın, tabancam var. Evet benim hala tabancam var Kayra.
Oo,
Vallahi tabancam var lan.
Abi hile 14'üm var.
Tamam benim tabancam var, tabancam.
Karlıyım var.
Tamam tabancam var. Ne yüzüme mi vurmaya çalışıyorsun? Tabancam var şu. Akıllı ol. Da iki. Aa, adam var şurada. Yedim bunu. Çocuğun seni. Ama gel buraya. Bana sıktı. Ne var lan bunda? Bunda ise aha, ölmemiş ki oğlum. Baymışım.
Abi sana ben burada dolduracağım.
Benim silahımla aynı bir şey varmış ya.
Bir de 4 bile atakuys
Hayır, mermi doldurmam lazım. Sana mı sıkıyor?
Abi adam aldı ya.
Lan seni mi öldürdü?
Yok yok. Adam.
Ya var ya Kayra, kalbim böyle gülüp gülüp oldu. Kes la. Bir önceki el gördük işte.
Ben bayıldım.
Kayra. Neredesin? Geliyorum geliyorum geliyorum. Gel bu tarafa, gel bu tarafa, gel bu tarafa. Ben çıkarsam beni de bayar, gel.
Tamam dur. Abi benim gittiklerim oğlum arkaladı bile.
Gel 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 gel. Gel bu tarafa.
Abi dur. Binanın içinde, binanın içinde. Dış dış. Tamam.
Ananı yanlışlıkla yedim. Adam geldi ya. Ya bırakmam lazım.
Abi saldır.
<laughs> Çok heyecanladım.
Abi gir gir gir. Boş ver, gir gir gir. Beni kalkma kurtar. Sonra yetişirsek dördünü kurtar. Ha dördü.
Ha 4. Hadi lan hadi lan. Gerçi senin çağırma şeyin varmış. Niye bu kadar heyecanlandık ki?
Aynen ben
Adam geliyor.
Gelsin.
Adam nereden geliyor mu? Aldım onu.
Abi dur. Dur sen saldır, sen saldır. Ben adamı kurtarıyorum.
Ben yedim onu da. Oğlum ben onlara benzemem ha. Ben velet değilim bunlar gibi. Akıllı olacağım.
Abi arkana bir şerefsiz ya.
Olsun, ben size benzemem. Onu da bilin yani. Hadi oğlum.
Tamam abi.
Tamamlandıysanız gidebiliriz. 3 ölmüş ya.
Üç kurtarabiliriz ki.
Oğlum Sukul çok heyecanlı lan. Ben hala bir yerden çıkamadım biliyor musun?
Hile bu ya.
Ya Pochinki de böyledir de. Ya Sukul heyecanlıymış yani. Bir şey söyleyeyim, ben daha evden çıkamadım.
O sadece küçücük.
Kayra burada OBZ var. Alabilirsin. Senin en sevdiğin silahlardan biri yani bu.
Always istemiyorum. Bana UMP bulursanız UMP alın.
UMP bulursanız alın derken niye sana alayım? Gelirsin sen alırsın. Araba geliyor. Oğlum.
Ben yine bayıldım.
Ya Kayra.
Adamı da baydım ama. Adamı da baydım. Bir tane daha var. Abi. Sen dörtlü var abi. Sen dörtlü var çünkü.
Tam geliyor.
Sıkıntı yok. Dördü Kurtardım ya, dörtlü bir kurtardım. Ya beni niye götürüyorsun?
Oğlum açıkta bırakırsak öl amına koyayım. La beni al, beni al, beni al.
Abi hayır, dört sen nereye götürüyorsun?
Oğlum içeri sokmaya çalışıyor işte adam.
İyi.
Allah belanızı versin. Öldüm ben ya.
Ben çıkıyorum zaten ya.
Arkadaşlar öbür ne geç.
Dört mal kişi ederim ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Aa beni kurtarabiliyorsunuz. 4 seni kurtarırsak hayır. Beni kurtarabiliyorsunuz çağırıp. <laughs> Evet arkadaşlar ben mal mal buradan <laughs> izleyeceğim bunları.
Evet.
Çaktırmayın, ben ölmedim, ölmedim. Dur şu adamı <laughs> paytak paytak gideyim de adamlara bak.
Adamlar nerede ki?
Ya adam.
Yok,
Oğlum zıplayamadım ya ben.
ben yemin ederim var ya.
Hoppa. Enayiler siz savaşın. Adamlar yok yok. Şey yapın yani.
Abi dur bir canımı doldurayım.
Kayra şey yaptığın gibi direkt beni çağırmaya git ha. Video bu yani.
Video var aynen.
Yani ben çekiyorum bir de videoyu. Sen çeksen hadi önemli değilsin sen de. <laughs> Arkadaşlar bu videoya abone olun falan yazmayacağım ya. Öbürünü de bayağı bekledim yani. Onları yaptım 1-2 saat. Aha, hemen beni araba bulup kurtarmaya gelmen lazım.
Ben bir şey baydıydım, onu aldım ya.
O kurtarmıştır takım arkadaşı.
Abi
Ölme ölme.
aldım.
Tamam hadi. Geliyorum arkandan, görüyor musun beni? Neyse arkadaşlar enayi gibi koşmayayım.
Tamam. 2x
Kayra'yı izleyelim arkadaşlar.
7.
Hadi bakalım düştüm.
Nerede lan şey? Elimi uzak bir şey. Ha, almış.
Araba bulman lazım, hadi düştüm. Arkadaşlar nasılsınız düştüm. Oha öldün. <laughs>
Aldım. Ben de bayıldım. Kim baydı beni?
Ya oğlum. Biz böyle gidersek. Ben sana dedim sukula atlamayak diye ya.
<laughs> 4
Neyse video 8 dakika oldu en azından. Bir şey söyleyeyim mi? 4 bizi kurtarıp çağırabilirse.
4 gel. 4 arkada var. 4 arkada var. Arka ortada. Oha 4 değil. Kim kurtaracak bizi?
Arkadaşlar bir video daha şey yapalım. Oğlum benim dediğim gibi yerlerde oyna ya.
17. olmuşuz lan, iyi var. Oğlum niye bizim botlu gibi oynuyoruz? 22 leş aldım ben.
Aa aklıma çok güzel bir şey geldi. Arkadaşlar benim evde duvarla pas yaptığım için zikirmatiğim var. Yani duvarla pasımı sayıyorum zikirmatikle. Abone sayımı yapacağım. Her abonem arttığında bununla bir yapacağım arkadaşlar. Ve bugün şimdi 223'tü değil mi abonem?
120 mi?
223 galiba. Hemen lobiye gidelim arkadaşlar. Şunu da hemen 223 yapayım arkadaşlar. <laughs> Lobi. <laughs> Kapat kapat, yenilik zaten. Hazır verdim, hadi oyna. Arkadaşlar bunu Umut, Mert, ben, Kayra 4 kişi yapmamız ama Umut'la Mert kötü oynuyor ama biz de kötü oynuyoruz zaten.
Ay, 20 seviye oldu.
Oğlum seviyen kaç? Botlarla oynuyorsun ya.
Abi sen niye hazır olmadın?
Niye hazır değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, hazır değilmiş. Hadi cügüllüler. Arkadaşlar bundan sonra sizin yeni isminiz cügüllüler. Size angut kuşu diyordum eskiden. Şimdi cügüllüler. Böyle dinliyorlarım benim. <laughs> Abonelerim benim.
Oğlum yanlış anladım.
Abonelerim benim. Aboneler. Ne yapıyorsunuz? Abone olsan. Like atsanız. Ne oluyor?
Oğlum Mr. Beast hiç abone olmayın. Olmayın.
Kes lan, kanal ismi verme, o kim?
Biz varken değil mi?
Tabi aslanım yani. Şurada ben gibi bir insan var yani. O ne? Ferrari falan patlatıyor. <coughs> Ferrari falan patlatıyor velet ya. Sen kimsin ki? Burada benim gibi bir kanal var. Evet arkadaşlar, Zikirmatik'ten yaptım 223'ü. Ya velet bunlar ya. Vallahi Mr. Beast falan bu. Ya oğlum bak git. Çocuğun sana. Git oğlum bak. Çocuğun sana. Bak. Oğlum bak git.
Ha 2024 yazıyor oğlum.
Oğlum bak git. Wow, Kayra bu bilgilerin için teşekkür ediyorum. Böyle bilgilerin olmasa ne yapacaktık biz? Evet arkadaşlar, inşallah bu sefer ölmeyiz yine. Her zaman gibi. Bu dördüncü mü? Yok, üç hala. Ya onlar gelmesinler. Ben onları sevmiyorum. Gerçek eğlence dördüncü video. <coughs> Tamam. Yok Rozhok Rozhok. Abartma. Ne maşkırya.
Ama sen ben tekrar
Tam ben Rozhok atlayacağım zaten.
Hayır.
Rozhok.
Yok.
Ne maşkırya. <laughs> Canım öyle istiyor. Şikiriya da şikiriya. Ne maşkırya. Ça ça ça. <clears throat> Arkadaşlar YouTube'a döndüğüm iyi oldu ya. Benim kanalım reytingler zirve yani.
Neden Mr. Beast kimmiş ya?
Oğlum Mr. Beast kim ya? Şu veledin söz şeyini ağzına alıp
Oğlum ben Mr. Beast bunu ne yapar?
Macar Beast, Mr. Beast, this, Mr. Beast bro. Hoca this bro. Mr. Beast.
Ben artık konuşuyorum.
Bir şey söyleyeyim, çok kişi atladı Kayra. Gerisin geri geri kaçar mı?
Leon nasıl konuşuyor?
Kayra bir kes ya, öleceksin. Oo bu tarafa atladılar.
Oğlum yemin ederim var ben onu bıçakla öldürürüm.
Şöyle.
Ben burada ciddi bir şey söyleyeyim.
Ya bir sus. Mr. Beast, karateci Mr.
Sadece canım.
Beast, pilav yiyor Mr. Beast. Hadi arkadaşlar. Hazır mıyız gençler? Aa, yok o öyle değil ya. Hazır mıyız gençler? Ya neydi ya? Unuttum. Git lan, burası benim yerim. 2 numara benim silahlarımı çalacak. Arkadaşlar burada da ölürsek artık videoyu bitiririm herhalde. Yeter, bugün 4 tane video çektim. Bünyeme ağır geldi. <laughs> Hadi Mr. Beast karatecilerse. Oo, o benim, o benim, o benim, o benim. Oğlum. Karateci marateci.
Oo, iki.
Kayra öleceksin Kayra. İçeri gir.
Evet, çok mantıklı. Ben niye içeri giriyorum?
Allah Allah. Gördüm adamı da vurmadım bile. Geberdi. Aha. Aa, bir bayılmış. Sen bayıldın sandım var ya, dövecektim seni.
Oha.
Kayra girme oraya.
Abi çok şanslıyım. Aldım aldım aldım. Abi canımı bir görsen. Canım bir.
Kayra sana geliyor. Biri sana sıkıyor evden.
Abi onu da aldım.
<laughs> Kayra buradan gördüm var ya benim.
Abi şansı yaşıyorum şu an. Yemin ederim şansı yaşıyorum.
Oğlum ben ne yapıyorum ya? Arkadaşlar bayağıdır oynamıyordum. Bir dün çektiğim videoda oynadım işte. Bir de bugün. Merhaba dostum.
Şimdi bak. Bak gördü bak.
Adam var, adam var, adam var. Benim tabancam var Kayra.
Nerede?
Kayra gir içeri, gir, öleceksin.
Ben
Beni öldürdüm. Ya gir içeri ya.
abi lütfen. Abi lütfen.
Lan tabancam var, nasıl alayım?
Abi alım dibine geldi.
Hadi lan.
Abi.
Geber köpek seni. Aha, tabancanın mermisi bitti.
Abi gidiyorum abi.
Dur dur.
Sorry abi. Gelmez o. Bunu takma. Gelmez o. Gelmez o. Gel.
Geliyor bile. Ben buradan camdan bakıyorum ona gelecek mi diye.
Abi gel gel benim silah atayım gel.
Mal bayıkken silah atamıyor. Lan buraya geliyor, buraya geliyor.
Abi bıçakla bıçakla bıçakla.
Aha öldüm işte. Kayra nasıl bıçaklayayım ya?
Yürüyeceğim izin.
Evet arkadaşlar. Mükemmel bir video oldu. Çok güzel oynadık. Birinci oldu. Çorba parası yine çıktı.
Abi biz başka bir şey çekiyoruz.
Ya hayır, bu sefer video çekmeyeceğim arkadaşlar. 15 dakika oldu, yeter ya. Karateciler siz, Mr. Beast'ler sizi. Çaktırmayın oğlum. Bir de 8 Royal Pass diyor. Kapat kapat. Bay bay arkadaşlar. Abone olun, like atın.
Allah'ım ya.
Bir dahaki sefere daha çok ölmemizi istiyorsanız daha çok like atın arkadaşlar. Güle güle.